Bi Haber kanalından herkese merhaba. Brilliant, Ankara temasları kapsamında düzenlenen TOBB Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Odası Mutabakat Zaptı imza töreninin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Ukrayna'da meydana gelen trajedinin insani ve ekonomik sonuçları olduğuna işaret eden Brilliant, bütün bunlara rağmen biz ticaret ilişkilerimizi, mevcut ortaklıkları daha da geliştirmek için fırsat olduğunu düşünüyoruz. Bu fırsatları beraber değerlendirebiliriz. Özellikle dijital sağlık, enerji dönüşümü, tedarik zinciri, dayanıklılık, tarım ve emtia alanlarında yeni ticaret modelleri olabilir, diye konuştu. Brilliant, Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Odası olarak TOBB ve Türkiye ile ilişkilerine önem verdiklerini aktarırken, imzalanan mutabakat zaptıyla da iki ülke arasındaki ticari ilişkileri 4-5 alanda güçlendirilmesini amaçladıklarını söyledi. İki ülke ilişkilerinin siyasi ve askeri boyutları da olduğunu bildiren Brilliant, ekonomik ilişkilerin, genel anlamda ilişkilerin güçlenmesinde güçlü bir zemin oluşturduğunu belirtti. Türkiye'ye uygulanan ekonomik ve askeri yaptırımlara dikkat çekilmesi üzerine ise Brilliant, bu konuların iki ülke liderleri tarafından konuşulması gereken meseleler olduğunu söyledi. Brilliant, CAATSA yaptırımları yanında Section 232 ile ilgili tarifelerin kaldırılması gerekliliği var. Biz Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Odası olarak bunların kaldırılması gerektiğini düşünüyoruz. Her iki hükümetin bir araya gelerek bence çözebileceği meseleler. Bu konuda çözüm bulunmasını destekliyoruz. Türkiye'deki firmaların genel tercihli sistemde yer alıp almayacağı meselesi de var. Bunların da görüşülüp çözüme kavuşturulabileceğini düşünüyorum. İfadesini kullandı. İki ülkenin üçüncü ülkelerde ortak iş yapma potansiyelini de değerlendiren Brilliant, şunları kaydetti. Biz Türkiye'nin her zaman bölgede çok önemli bir ekonomik oyuncu olduğunu düşündük. Her zaman da Türkiye'yi buradaki ticari merkez olarak gördük. Türkiye'nin Afrika ve başka pek çok yerde yaptığı çalışmaları bu şekilde değerlendirdik. ABD'li ve Türk firmaların birlikte çalışmasının, birbirine tamamlayıcı etkisi olan ekonomilerde mümkün olduğunu düşünüyorum. Çeşitli sektörlerde bu bölge içinde genişleme, büyüme fırsatı olduğunu düşünüyorum. Enerji bu sektörlerden birisi olabilir. Türkiye bu bölgede gerçek bir ticari merkez haline gelebilir. Bunu yapabilmek için Türkiye'nin kendi politikalarını buna göre düzenlemesi gerekir. Bu yapılacak olursa ABD'li şirketler de bunu takip edecektir. ABD'li şirketler Türkiye'yi ticari merkez olarak görecek olursa, bunun Türkiye'nin bölgedeki ilişkilerini de iyileştireceğini düşünüyorum. Bu şekilde Türkiye'nin içinde bulunduğu jeostratejik konumdan çok daha iyi şekilde yararlanmaya devam edeceğini düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.